Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine masanın başındayım, evdeyim. Bu da demek oluyor ki TEMU'dan gelen yeni ürünlerimi sizlere tanıtacağım. Ee, yeni bir L R F seti aldım. Ee, güzel de malzemeler olduğunu düşünüyorum. Sizlerle beraber açacağım. Tabii kamışı daha önceden bir açıp kontrol ettim, bir kırığı falan var mı diye baktım. Çok şükür sağlam bir şekilde elimize ulaşmış. Tabii detaylı bir şekilde incelemedim. Onu da sizlerle beraber yapacağız. Ee, daha önceden bir önceki tanıtım videosundan gördüğünüz Pelikan Extra Soft bir misinem var, sıfır on altı milimetre, iki kilo çekere sahip bir misine. Ee, hafızasızdı. Onun haricinde Deukio diye bir Taycan modeli, binlik bir makine sipariş ettim. O da elime ulaştı. Ee, ağırlığı çok hoşuma gitti özellikle. Ee, yüz kırk altı gram. Gerçekten çok hafif bir makina. L R F avlarında bize avantaj sağlayacak diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz uzun sürüyor L R F avları, sürekli elinde oradan oraya oradan oraya taşıyorsun malzemeyi. E, yormaması lazım bizi yani sonuç olarak hafif, ne kadar hafif olursa o kadar güzel. Öncelikli olarak kozmetik olarak hoşuma gitti. Fena değil. Metal kafa. yüz kırk altı gram oluşu gerçekten bizlere avantaj sağlayacak. Ee, sıfır on beş milimetre misine de yüz altmış metre kapasitesi var. sıfır on sekizlikte yüz kırk metre, sıfır yirmilikte de yüz metre bir misine kapasitesi varmış. Onun haricinde çok tatlı bir kalama sesi var. Yani çok böyle hani sert, böyle bangır bangır bir ses değil ama yani gerçekten şu ses balık çekerken, zorlarken, kalama alırken gerçekten insanın hoşuna gidecek cinsten. Onun harici çok öyle sarıp bıraktığınız zaman akıp gitmiyor makine. Sanki kolda da bir çıtır boşluk bırakıyor geri sarı şey yaptığınız zaman, zorladığınız zaman bir tık boşluk var makinede. Onun haricinde yani çok da, e, pahalı malzemeler değil bunlar arkadaşlar. Hani çok üstün bir performans beklememek gerekiyor. Bunlar yani başlangıç seviyesi diyebiliriz. Ama tabii güzel olsun istiyor insan yani. Verdiği paranın fazlasıyla hakkını almak istiyor. Bunu şimdilik kenara koyuyorum.
Misineyi zaten biliyorsunuz. Çok fazla bir şey anlatmayacağım. Pelikan'ın ekstra soft bir e, misinesi. on altı milimetre. Gayet güzel, yeterli bir misine. Yani on altılık misineyi istavrit avlarında falan da kullanabilirsiniz. Hani ama son noktadır artık yani. Daha ötesi olmaması gerekiyor. on altılığın daha da üzerine çıkılmaması gerekiyor. Ama istavritte de kullanılabilir. Bunu da koyduk kenara. Ya da şöyle koyayım. Şu da şurada kalsın. Kamışa geçiyorum şimdi. Kamış gerçekten görsel olarak, kozmetik olarak yani çok hoşuma giden bir kamış. bir dokuz atarı var kamışımızın. Ee, ortadan bir dikişi var. Şöyle bir kılıfın içinde gönderiyorlar. Tabi askılığı falan yok bunun ama yani uğraşırım derseniz şuradan iki tane ip eğer şey yapabilirseniz, dikebilirseniz, uğraşırım diyorsanız askılık gibi de kullanılabilir yani. Ama her seferinde tabii şeyi sökmeniz gerekecek. Makineyi sökmeniz gerekecek. Makineyle beraber almaz. Buradan zaten ortadan bölmüşler. Hani birbirine çarpıp zedelemesin, çizmesin kamış, yüzükleri falan zarar görmesin diye ayırmışlar. Güzel bir düşünce. Cırt cırtlı, açılmasın diye. Kamış, e, Temu'da yani çok satan bir markanın kamışı. Rollfish. Yani duymuş olabilirsiniz eğer oralarda ilgileniyorsanız, hani ben Temu'dan malzeme alacağım diyorsanız illa karşınıza çıkan kamışlardan birisidir. Oo. Yalnız kamış gerçekten premium hissettiriyor. Yani buna yakın çekimde gireceğim. Yani şu işlemeleri falan görmenizi istiyorum. E, makine sıkıştırma yeri için alttan değil üstten dönerli arkadaşlar. Bu sayede e, atışlarda atıp çekerken sürekli hani elimizin altında kalıyor. Biraz boşluyor, makine işte sallanmaya başlıyor falan, onu olmayacak. Yani o olay olmayacak. Çünkü üstten açıp kapamalı. Hatta makinamızı da yerine takalım.
Yani kamış gerçekten premium hissettiriyor. Çok hoşunuza gider eğer arkadaşlar kullanırsanız, alırsanız. Ee, bunun çok yakında bir daha videosunu atmayı düşünüyorum. Avda verdiği hissiyat, atış erimi, bunlarla ilgili konuşacağım. Toparlama hızı falan güzel. Ultra light bir kamış. Yani gerçekten premium hissettiriyor. Kamışımızın uzunluğu bir metre seksen santim. Yani L R F için ideal bir uzunluk. Yani şu kamışa bir ahşap saplı bu arada. Ve şu saptaki işlemeyi gerçekten görmenizi istiyorum. Onu yakından göstereceğim size. Sıkma yeri, üstten sıkma yeri burası. Şurada kancalarınızı avdan ava geçerken kullanabileceğiniz kanca takma yeri mevcut. Şurada bir örümcek işlemesi var ki hakikaten çok güzel. Rollfish kendi amblemini yapıştırmış buraya. Ee, tanıtımımız bu kadar arkadaşlar. Ee, misina bildiğiniz misine. Daha önceden aldığım bir misina. Makina ve kamış çok güzel. Yani makine orta halde ama kamış gerçekten fiyatının çok üzerinde. Benim şu anki izlenimim bu yönde en azından. Avda da inşallah bu düşüncemi yitirmem. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fiyatını da şöyle söyleyeyim. İndirim kartı ile beraber aldım bunları ben. Toplamda ikisinin bana maliyeti, kamış ve e, makinenin toplam maliyeti de sekiz yüz seksen T L gibi bir şey. Vergiler hariç tabii arkadaşlar. Onlarla beraber biraz daha yukarı çıkıyor. E, linklerini bırakacağım ben buraya, açıklama kısmına. Dileyen bakıp inceleyebilir.